Samsun Anadolu Emlak ve Arsa Ofisi'nden merhaba. on beş Eylül iki bin yirmi beş tarihindeyiz. Muhteşem bir hava. Güneşi görüyorsunuz. Arkamızdaki deniz manzarası harikulade. iki bin altı yüz otuz bir metrekare arsamızdayız. Bu arsamız on kata imarlı. Yapı, ruhsat, bütün belgeleri hazır. Hemen inşaata başlayabilirsiniz. Konum olarak Samsun Atakum, Kamalı Atatepe mevkiindeyiz. Karşımızda Hudeybiye Kur'an Kursu var. Sol tarafımızda devletimizin yapmış olduğu Kamalı sanayi alanları bulunmakta. Yine çevremizde çok sayıda inşaat yapılmaya devam ediyor. Yine sağ tarafımızda göreceğiz videolarda Kamalı TOKİ konutları bulunuyor. Burası hızlı gelişen bir bölge. Arka tarafımızda, benim karşı tarafımda ise kırk metrelik bir yol çalışmamız var. Bu yol Ankara yoluna bağlanıyor. Tüm detayları hem ilanımızda hem videoda görebileceksiniz.